Doya Doya Yaşam YouTube kanalımdan hepinize merhaba. Bugün konumuz spor yapalım mı, yapmayalım mı? Yani kilo vermek için spor yapsak mı? Galiba yapmak zorundayız. Hocam ne kadar spor yapmam lazım? Hangi sporu yapmam lazım? Şimdi bunları bana sorduğunuzda bununla ilgili tavsiye verecek kişi ben değilim. Yani spor öneriyor musunuz Elvan Hocam diye sorarsanız ben spor önermiyorum. Çünkü ben beslenme ve diyet uzmanıyım ve benim branşım değil ve kişiye özel, kişinin anatomisine uygun, kişinin yaşamına uygun bir egzersiz alışkanlığı kazanmak adına bunun profesyoneline sorması lazım. Peki ben nasıl bir öneride bulunuyorum? Tabii ki de kişinin daha aktif bir yaşam sürmesiyle ilgili mutlaka önerilerde bulunuyorum. Mesela şunu söylüyorum. Daha aktif olalım. Bir kere bir adımlarını bir takip et. Gün içerisindeki adım miktarını ne kadar? Bakıyoruz, hemen kontrol ediyoruz. 1500-2000'i geçmiyor. Zaten borçlusun diyorum. 10.000 adıma kadar ulaşman gerekiyor. Bir önce borçları telafi etmeye çalışalım diyorum. Yani bireyi öncelikle birazcık şu sandalyeden kalkmasıyla ilgili motive etmeye çalışıyorum. Çünkü kişileri, özellikle de yüksek beden ağırlığındaki bireyleri, hadi git spor salonunda çılgınlar gibi spor yap, işte yağ yakımı ile ilgili birçok program al gibi önerilerde bulunmak gerçekten o kişinin hem eklem sağlığı açısından hem kalp damar sağlığı açısından çok ciddi riskleri barındırıyor. Onun için ilk kural şu: eğer ki obeziteniz var ise, geldiniz, vücut ağırlığınız minimum 20 kilo yağdan daha fazla. Bakın 20 kilo, en az 20 kilo dememiz gerekiyor. Ve son 2 yıldır hiç hareket etmiyorsunuz. Hareket eden sadece parmaklarınız var. Bir de oturup kalkıyorsunuz, işte arabaya iniyorsunuz, asansöre biniyorsunuz. Evde bir koltukta oturuyorsunuz. Bu bireyler için ilk önerimiz şu oluyor. Önce kilomuzun %10'unu beslenme protokolünüzde düşürelim. %10'unu kaybettikten sonra şu eklemlerin, özellikle dizdeki eklemlerin üzerinden ağırlığı kaldırdıktan sonra bir fizik tedavi uzmanı ile görüşelim. Ve o doğrultuda da bir egzersiz uzmanı ile beraber çalışalım ve artık vücudunuza uygun, o günkü fizyolojik şartlarınıza uygun bir şekilde de bir egzersiz protokolü edinmekle ilgili bir süreci yönetmeye başlayalım. Bu bir süreç. Neden? Devam etmesi gerekiyor. Ama oysa ki siz ne yapıyorsunuz? 20 kilo fazlan var. Yaza ne kadar kaldı? 4 ayımız kaldı. 4 ay haftada 3 gün spor yapayım, 2 gün cihaza gireyim, 1 gün diyetisyene gideyim, her gün de dışarıda yürüyüş yapayım, bütün kiloları vereyim, sonra bir yaza giriş yapayım, çıkışta görüşürüz. Genelde de bu şekilde oluyor. Çıkışta tekrar görüşüyoruz ve her yıl bunu defaten tekrarlıyorsunuz. Peki devamlı bu alver kilolar sizce bize zarar veriyor mu?
<laughs> Mutlak veriyor. Özellikle devamlı 10 kilonun üzerinde yukarı aşağıya seyreden bir kilo değişimi cilt elastikiyetinizi kaybetmenize neden oluyor. Kas yapınızı, kas sadece bacaklarımızda yok bu arada. Kas, kalbin çevresinde de bir kas var. Ve oradaki kas o kadar önemli ki o kas zayıfladığınızda kalbiniz de zayıflamaya ve savunmasız kalmaya başlıyor. Devamlı alver kilolarla ilgili problem yaşayan ve kilo vermek için şiddetli egzersiz programlarına kendilerini maruz bırakan, ki ben bunlara şok egzersiz programları diyorum ve nasıl şok diyetlere karşıysam şok egzersiz programlarına da bir o kadar karşıyım. Çünkü kaslarınız ciddi anlamda yıpranıyor ve yıkılıyor. Yani kaybettiğiniz tartıda değişen yağ oranı olmuyor sadece, kas yıkımı da oluyor. Siz de orada tabii kas yaptığınızı zannediyorsunuz. Peki günün sonunda kaybettiğiniz kasın yerine tekrar kas alabiliyor musunuz? Üzgünüm, alamıyorsunuz. Kaybettiğiniz her kasın yerine mutlaka daha da yağlanıyorsunuz. Ve vücudunuz yağlandıkça da bir önceki diyetten daha düşük çalışan bir metabolizmayla karşı karşıya kalıyoruz. Onun için öykünüzde 4-5 kez diyet denemesi olmuş, 4-5 kez işte spor merkezlerinde 3 aylık kürlere girip çıkmış bir birey gibi bir öykünüz varsa bilin ki bugünkü metabolik hızınız 5 deneme önceki metabolik hızınızdan 5 kat daha düşük ve onu tekrar toparlamak oldukça zor. Vücuda çünkü doğal yollarla kas kazandırmak için egzersizin sürekliliği çok kıymetli. Ve buradaki süreklilikle ilgili de vücut takip ediyor. Bu kişi 3 ay boyunca haftada 3 gün aynı davranışı sürdürecek mi? Sizi takip ediyor. Siz bunu sürdürmediğiniz takdirde kas hafızası tekrar yerine gelmediğinden dolayı unutturuyor. O zaman da siz bırakma eğilimine geçiyorsunuz. Onun için egzersizle ilgili motivasyonunuzu lütfen yaşamdan, iyi kalabilmekten, 70 yaşındayken de ayakta olabilmekten, hatta bir poşet elmayı kaldırabilmekten alın. Bakın bugün yapmadığınız egzersiz, yapmadığınız spor çünkü 70 yaşınızdayken 1 kiloluk elma poşetini kaldıramamanız anlamına geliyor. Oysa ki bugün egzersiz sadece karın çevresindeki kaslar, göğüs çevresindeki kaslar, şahane omuzlar, şahane bacaklar ve şahane kalçalar olarak aktarılıyor. Oysa ki biz diyoruz ki evet, sağlam kafa sağlam vücutta bulunur ve biz istiyoruz ki hem ruhsal hem bedensel hem zihinsel bütünlük için egzersizi bir alışkanlık edinin ve bunu da lütfen size özel uzmanınızdan tavsiye alın ve zayıflamak için lütfen egzersiz yapmayın. Egzersiz yapmak için egzersiz yapın.